Merhaba. Dışişleri Bakanı Mevlütçavuşoğlu bugün Sessiz Devrimler Çağı ve İnsani Dış Politikamız adlı AK Parti panelinde konuştu. Dijital diplomasideki başarılarından bahsetti, yeniden Asya dedi. Türk Devletleri Teşkilatı'nın salı günü Kazakistan gündemiyle toplanacağını belirtti. Afrika ülkelerinin yatırım ve başarılarından bahsetti. Aslında sanki panel biraz da böyle bu Kazakistan hezimetini örtmek istercesine bir panel oldu. Çünkü Afrika ülkeleri kısmına geleceğim ama Türk Devletleri Teşkilatı'nın salı günü toplanacak olması hususu ve Kazakistan konusunda kendilerine yöneltilen, yani AK Parti'nin politikasına yöneltilen eleştirilere ne yapsaydık, yani Kazakistan Dışişleri Bakanı sunum yapmak için zaman istedi sözlerine değinmek istiyorum. Ee, aynı sunum neden Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'ne yapılmadı Sayın Bakan? Ee, Türk Devletleri Teşkilatı'nın kuruluş amaçları içerisinde Türk devletlerinde ve söz konusu bölgede aşırıcı, ayrılıkçı terör faaliyetlerinin önüne geçmek yok mu? Ki sayfanızda, yani Türk Devletleri Teşkilatı e, Birliği'nin sayfasında böyle bir ibare var. Yani amaçlar içerisinde sayılıyor. Oysa ki Tokayev gidip Rusya'dan yardım talep etti. Bu acil yardım neden Kolektif Güvenlik Anlaşması ülkelerinden istendi? Tabii bence Sayın Bakan bunlara da aslında cevap vermeliydi. Sonra e, Karabağ Zaferi'ne değindi Sayın Çavuşoğlu. Elbette ki e, son zamanlarda aldığımız en güzel haberlerden biriydi Azerbaycan'da bu başarı. Ama kurulan masada, yapılan anlaşmalarda ve görüşmelerde Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan üçlemesini gördük. Orada ben Türkiye'nin bir temsilcisini göremedim. E, bununla ilgili de bir açıklama yapsaydı keşke Sayın Çavuşoğlu. Gelelim Afrika'da Türkiye'nin başarılı politikasına. Bölge sadece Türkiye'nin markajında değil malumunuz. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri, özellikle de Çin bölgede etkinlik yarışı içerisinde. Tabii biz şimdi Çin modeli ekonomiye geçtik ya, o yüzden ben Çin'in buradaki e, Afrika ülkeleri politikası modeliyle Türkiye'nin Afrika ülkeleri politikası modelini bir kıyaslamak istiyorum. Afrika ülkeleriyle ilgili e, çok önemli hususlar var. Çin ve Türkiye'nin farklı yaklaşımları var. Öncelikle Afrika ülkeleriyle ticaret, yatırım, işbirliği anlamında bu kıtaya açılan kapı Libya. Ve Libya çok önemli. Çavuşoğlu Libya'da tüm taraflarla görüşüyoruz dedi. Yani Libya'da bir geri vites politikasına geçmişiz. Umarım başarılı olur. Bunu öngörememiş olmak, yani Afrika ülkeleri için Libya'nın ne kadar önemli olduğunu öngörememiş olmak da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dış politikası açısından oldukça üzücü aslında. Çünkü Türkiye Afrika Forumu ticaret hedefi olarak tam elli milyar dolar koydu ortaya. Dolayısıyla Libya'da Afrika ülkelerine açılan kapı olduğu için bu elli milyar dolarlık hedefi gerçekleştirmede son derece önemli. Gelelim Çin-Türkiye Afrika ülkeleri işbirliği incelemesine.
Çin iki bin beş iki bin on dokuz yılları arasında doğrudan yatırımlarının yüzde on sekiz buçuğunu Afrika ülkelerine yönlendirdi. Türkiye'de aynı dönemde doğrudan yatırımlarının yüzde on beşini yönlendirdi Afrika ülkelerine. Şimdi böyle bakınca e ne var işte Hande Hanım, yani Çin yüzde on sekiz buçuk yönlendirme yapmış, koskoca Çin. E, Türkiye'de yüzde on beş doğrudan yatırımını Afrika ülkesine yapmış, daha ne istiyorsun diyebilirsiniz. <laughs> İşte o öyle değil. E, size bir sürprizim var. Çünkü Çin'in yüzde on sekiz buçuk doğrudan yatırımı üç yüz yetmiş milyar dolara tekabül ediyor. Türkiye'nin doğrudan yatırımının yüzde on beşi de yedi milyar dolara tekabül ediyor. Yani kimin eli burada daha güçlü? Şimdi bu nasıl rekabet? Bir başka hususta Çin iki bin on sekizde Çin-Afrika İşbirliği Forumu'nda Pekin hükümetinin Afrika'ya altmış milyar dolar yardımda bulunacağını açıkladı. Ama altmış milyar doları şöyle veriyor. on beş milyar doları hibe. Yani yüzde yirmi beşlik kısmı hibe. yirmi milyar doları yani üçte biri faizsiz kredi. Bakın kredi. on milyar doları özel kalkınma fonu. Şimdi buraya dikkat. beş milyar doları ise Afrika'dan Çin'e ithalatı destekleme fonu. on milyar doları da Çinli iş adamlarının üç yıl boyunca Afrika'da yapacağı yatırımlar için veriliyor. Üstelik Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşmiş Milletler ülkeleri de Çin'i bu kapsamda verdiği kredileri ödemeyen Afrika ülkelerinin devlet kurum ve işletmelerine el koymakla suçluyor. Tabii bu bir iddia ama üzerinde böyle bir baskı var. Türkiye'de, Türkiye ise bu yaz ormanlar yanarken, ciğerlerimiz yanarken dört milyon dolarlık bakım masrafını karşılayamadığı için uçakları çıkaramazken hangardan o günlerde Somali'ye otuz milyon dolar hibe etti. Ve yine Türkiye I M F'ye Somali'nin ödeyemediği üç milyon dört yüz seksen yedi bin dolarlık borca karşılık iki milyon üç yüz yetmiş iki bin dolar özel çekme hakkıyla hibe desteği verme kararı aldı. Şimdi bunun karşılığı ne ben bilmiyorum. Bilenler varsa tabii iletebilirler bana da. Covid'le canla başla mücadele eden sağlık emekçisi de hakkını isteyince e vallahi sizin hakkınız ödenmez oldu. altı Aralık'ta Türk Devletleri Teşkilatı açıklama yaptı. Burkina Faso'yla Togo'ya aşı hibe ettiğini açıkladı. Aşılar da Sinovac aşısı, yani Çin aşısı yine. Ama o Çin Afrika ülkelerine bir milyar doz aşı tedarik edeceğini söyledi. Altını çiziyorum, tedarik edeceğini söyledi. Bunun altı yüz milyon dozunu hibe ederim ama dört yüz milyon dozu içinde dedi Çinli şirketlerle Afrika ülkeleri ortak üretim anlaşması kapsamında tedarik yapılacak dedi.
Türkiye Afrika ülkelerine hep hibe mi yapmış, hiç kredi yok mu diye baktım. Exim Bank'ın sayfasında iki bin yirmide imzalanmış Exim Bank'la e, Afrika Doğu ve Güney Afrika Ticaret ve Kalkınma Bankası mutabakat zaptını buldum. Ayrıntıları yine yok. iki bin yirmi birde de kredi limiti tahsis edilmiş rotatif bazlı e, kredilerle ilgili bir anlaşma yapılacağı yazıyordu. Bulduğum metinler bu kadar. Yani Çin, Çinli yatırımcının en az üç yıl ülkede yerleşmesi, Afrika ülkelerinden hangisinde yatırım yapılıyorsa onda yerleşmesi, verilen kredinin ya da yardımın Çin'le ithalatta kullanılması gibi şartlarla yardımı veriyor. Ee, bizse TİKA aracılığıyla falan Afrika'da gidip Somali'de hastane yapıyoruz. Ee, adı Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parasıyla yapılan e, bir e, şeyde, hibede ya da yardımda ya da destekte biz e, başkanın kişisel reklamını yapıyoruz. Ya kardeşim, kendi paranızla yapıyorsanız gidin yapın ki hani bu şeyden bahsediliyor, yani muhafazakarlıktan bahsediliyor. İşte efendim e, ekonomide e, naastan bahsediliyor. Tamam, çok güzel. Bir kere dinen yaşayan bir insanın da gösteriş ve şatafata girdiği için yaptırdığı bir hayrata adının verilmesi makul ve doğru değildir. Yani ne dinen caiz, ne devlet aklıyla, ne efendim toplumun etik kurallarıyla uyuşuyor. Böyle enteresan değişik işler yapıyoruz biz Afrika'da. Şimdi baktım, kredileri bulmaya çalıştım. Yani devlet bazında hangi şekilde yardım vermişiz, kredi vermişiz, hibe vermişiz. Kümülatif açılımlar bulabildim. Öyle kalem kalem bulamadım. Bulan varsa bana da ulaştırırsa sevinirim. Gerçekten de merak ettim. Tamam, çok güzel. Afrika ülkelerinde bir etkinlik alanı yaratmaya çalışıyoruz. Bir araştırma yaptım. Bizim geçen yıl Afrika ülkeleriyle yaptığımız ithalat ve ihracata bakıyoruz. on altı milyar dolar ihracat yapmışız. on milyar dolar ithalat yapmışız. iki bin on sekizde sadece Çin'in ikili bazda yaptığı ticaret üç yüz milyar dolar. Yani biz bir yarışa giriyoruz ama hacmimiz ne? Orada nüfuzumuz ne olacak bu verdiğimiz parayla? Buna bakıyor muyuz? Şimdi bu biraz da bugün anlatılanlar anladığım kadarıyla orada Kazakistan'da yaşanan hezimetin üstünün örtülmesi için herhalde bir cambaza bak durumuydu. Sayın Bakan, cambaza bakacak olsak da gerçekten cambaz ipte hangi farklı cambazlarla birlikte oynuyor, biraz da ona bakmak lazım. Çin orada gitmiş iki bin on sekizde ikili ticareti üç yüz milyar dolara varmış. Biz daha otuz milyar doları bulamamışız son geçtiğimiz yılda yaptığımız ikili ticaretle. Yani neyin zaferinden bahsediyoruz, ben de bunu anlayamadım. Ee, ama tabii bugünkü bu panel biraz da dediğim gibi Kazakistan'da yaşanan sıkıntının e, üstünü örtme çabasıydı herhalde. Salı günü e, Türk Devletleri Teşkilatı Kazakistan'ın sunumunu dinlemek üzere bir araya gelecekmiş. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Artık yani bunun üstüne tutup da Kazakistan'la ilgili nasıl bir karar çıkacak salı günü gerçekten ben de merak içindeyim. Sevgiler.